Bismillahi. Allah'ın dini üzerine olsun. Allah'ım sen bundan sonrasını onun için kolaylaştır. Allah'ım sen onu senin yüzünü gören bahtiyarlardan eyle. Dünyada kendisi için olanı, ahirette kendisi için daha hayırlı kıl Allah. Allah'ım, La ilahe illallah sözü üzerine bu kabirde onu sabit kıl Allah'ım.
Rabbim şehadetini kabul, mekanını cennet eyle.
Amin Allah'ım. Amin.
Amin.
Amin. Amin.
Buraya defnetmekle iyi mi ettik reis?
Biz kardeşim Aydın'la birlikte denizci atamız Kara Mürsel Alp'in kabrinde ayitleştik Seydi Ali. İçimizden kim önce göçer, kim evvel şehadet şerbetini içerse, kabrinin sırtı dağlara, gönlü denize doğru açılacak dedik. Şimdi kardeşimin kabrinde Allah'a yemin ederim. Dağlar yerlerinden savrulsa, yer yarılsa, bütün deryanın suyunu içse, yerle gök bir olsa, kardeşime bunu yapana azap olacağım. Kanını yerde koymayacağım. Yemin olsun.